Suyu çok az oldu.
Buraya fazla yağış etki etmedi ve tarımsal sulama bitmiş durumda. Suyumuz ise de azaldı yani köylüler ma şey durumda, mağdur durumda. Suyumuz ise de azalmış durumda. yüzde seksen azaldı. Balıkların yüzebileceği kadar anca su var. Şu anda daha suyu açamazlar yani tarımsal sulama için. Buraya kadar su geliyordu önceden. Ta eskilere bakarsak buraya kadar da su gelmiş durumda oluyor. Ta yola kadar çıkmış da oluyor su.
Şimdi yağmur falan yağmıyor. Ortalık kuraklık içinde. Tarımsal tarlalar falan hiç sulamadık. Böyle devam ederse bizim için de kötü, herkes için de kötü. Yağmur yağmasını bekliyoruz. Yağmazsa böyle kalacak. Yapacak bir şey yok. Nasıl edecek? Allah'a dua edecek. yüzde seksen, yüzde doksan var. Bayağıdır buralara kadar geliyordu su. Bu sene hiç su kalmadı. Sadece balıkların yüzebileceği kadar su kaldı. Bu kadar abi.